Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz hesap çekiliş sonuçlarına bakacağız. Size çıkmazsa üzülmeyin arkadaşlar. elli abonede elli bu elli abonede ve bu video yirmi like'da açıklanacak. on bir bin kupalık hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. İki solu mükemmel bir hesap yani. Para yatırmanıza gerek yok zaten. O kadar iyi bir hesap ki. Max, Max'a yakın bir şey arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt ben kazanını belirliyorum. Mertcan. Yani Mertcan Kürşat'ın kardeşi. Onun kardeşi yani Kürşat kazandı. Kürşat zaten Mertcan. Onun kardeşi, ona vermemi istedi. Hemen onu bulalım. Ben bunu bir Instagram'ını alayım arkadaşlar. Bulmaya çalışacağım. Yazacağım. Bana şöyle sıradan cevap verirse o zaman videoya geçeceğim. Buldum arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, kim kazandı? Hemen Instagram'ını buldum arkadaşlar. Kürşat King Akbaş. Mertcan'ın kardeşi. Bu bana bayağı bir hesaptan abone oldu. Nedense benim hesabımı açacaktı. Artık on bin kupalık zaten hesap çekiliş yaptım. Üzülmenize gerek yok. Canlı canlı veriyorum görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e-posta yazacağım arkadaşlar. Video durdurmam gerek. Göz verdim arkadaşlar. Özelden yazdım ona. Güle güle kullan dedim. Sağ ol dedi abi, tamam. Tek bir can var. Görmüş olduğunuz gibi canlı canlı verdim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. on bin, on bir bin, evet on bir bin iki solu. elli abone açıklanacak. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.